Merhaba sevgili örgü severler. Yeni bir örgü tasarım dersine daha hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir kız hırkası daha çalışacağız. Böyle yaklaşık altı ayla bir, bir buçuk yaşa kadar giyecek büyüklükte bir hırkamız bu. Böyle çok güzel, şirin ve gösterişli bir hırkamız daha oldu. E, bu aynı zamanda çok da kolay bir model. Hiç göründüğü kadar zor değil. Sizi ürkütmesin. Bakın böyle e, arkaları, alt bölümlerini tamamen baloncuklarla süslediğimiz, üstte yine iki ters iki düz modeli uyguladığımız ve aynı zamanda bu alttaki bölümü üstte yakada da tekrar kullandığımız ve daha sonra inci düğmeler ve e, minik çiçeklerle böyle renklendirdiğimiz çok şirin ve gösterişli bir kız hırkamız daha oldu. Ve bunun için yaklaşık bize iki yüz elli gram e, yün gerekiyor ve e, böyle minik süsler ve inci düğmeler gerekli. Eğer siz de hırkamızı beğendiyseniz ve hazırsanız hep birlikte başlayabiliriz.
Gerekli malzemeler: elli gramlık yüz yetmiş beş metre uzunluğunda yüzde otuz yün yüzde yetmiş akrilik ipimiz var. Bir çift üç numara şiş, bir adet tığ, beş adet inci düğme, bir adet yün iğnesi, bir adet makas ve metreniz de eksik olmasın. Evet sevgili örgü severler, bugünkü bölümde baloncuklu kız hırkamızın ön bölümünü sizinle birlikte çalışacağız. Biz birinci parçamızı bitirdik böyle, hem, e, görebilmeniz açısından böyle, e, bunun aşama aşama nasıl yapılacağını göreceksiniz. Hiç göründüğü kadar zor bir model değil. Çok da zevkle öreceğinizi düşünüyorum. E, ve bu model için biz, e, üç numara şiş kullandık. Çünkü bu baloncuklar için biraz sıkı örmemiz gerekiyor. Çünkü bunlar daha sonra söküleceği için. Ve ipimizden bahsetmek istiyorum. E, ipimiz, e, elli gramlık bir yumak. E, piyasada bulabileceğiniz bir yumak, e, ve yaklaşık onun metre uzunluğu da elli gram için söylüyorum yüz yetmiş beş metre. Yani bu yüz gramlık bir yumakta, e, üç yüz elli metre demektir. Dolayısıyla siz, e, bizim ipimizden bulamasanız bile, e, çok, e, rahat bebe ipleriyle, yani klasik bildiğimiz polyamitli veya akrilik bebe ipleriyle yaklaşık siz, e, aynı ölçülerde sta-, e, standartı yakalayabilirsiniz bizim ipimizde yaptığımız gibi.
Ee, ve tabii yine üç numara şiş kullanıyorsunuz. Ee, yaklaşık bu e, beden olarak da dokuz ile on beş aya kadar giyebileceği bir boyut olacak bu hırkamız. Ve şimdi e, biz şişimize ilk, e, ilk önümüzü ördük zaten. E, şişimize ikinci önümüz için şöyle kenara çekeyim biraz. Şu etek bölümünden başlayacağız. elli ilmek atıyoruz. Ben böyle şişeme elli ilmeğimi attım ve arka yüzden ön yüze gelebilmek için bir sıra ters ördüm. Burası şu anda benim ön yüzüm, yani bir sıra örülmüş hali bu. Şimdi hemen e, örneğimizi aynı zamanda kuracağız. Ve bunun için biz şöyle hemen bakalım. İki, e, aralarımız bizim aralarımızda balonların hep iki terslerimiz var. Burası bizim sol önümüz olduğu için, burası da bizim sağ önümüz olduğu için buraya bu lastik bantı koyacağız ve sekiz tane ilmekten meydana geliyor. Buradaki örneğimizde iki sıra düz örgü, iki sıra ters örgü. Yani dönüşümlü olarak ters düz yaparak ön bantı ve üst bedeni o şekilde çalışacağız. Ve şimdi bizim zaten iki sıra düzümüz oluştuğu için biz buradan direkt ters örerek örneğimize başlıyoruz aynı zamanda. sekiz ilmek ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Bu bizim ön patımızı oluşturacak bölüm. İki tane de kenarında, balonun kenarında, iki kenarlarında her zaman iki tersimiz olacak. Ve onun içinde iki tane ters daha örüyoruz. Toplam on tane ters ilmek örmüş olduk. Şimdi bir ilmek düz örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Tekrar bir ilmek düz örüyoruz. Bir tane doluyoruz. Bir tane örüyoruz. Bir tane doluyoruz. üç oldu. Bir tane örüyoruz. Bir tane doluyoruz. dört oldu. Tekrar bir örüyoruz. Bir doluyoruz. beş oldu. Bir örüyoruz. altı oldu. Dolayısıyla biz e, altı ilmekten meydana geliyor örneğimiz. beş defa da aralarını dolamış oluyoruz. Çünkü e, ilk ilmeğimizi ördük, doladık. iki ördük, doladık. üç ördük, doladık. dört ördük, doladık. beş ördük, doladık ve altıncıyı ördük. Sadece başla son örülüyor ve aralara hep birer tane doluyoruz. Dolayısıyla on bir tane ilmeğimiz oluştu ve o bu bizim bu baloncuğumuzu zaten yapacak şimdi. Ve arayı tekrar iki tane ters örüyoruz. Balonun bitiş noktasını da anlatıyor aynı zamanda. Ve şimdi bu ara için altı tane düz olarak örüyoruz. iki, dört, altı. Tekrar iki tane ters örüyoruz.
İpimizi arkaya atıyoruz ve tekrar ikinci balonu, baloncuğumuz için bir tane düz, bir doluyoruz. Bir düz, bir doluyoruz. Bir düz, bir doluyoruz. üç. Bir düz, bir doluyoruz. dört. Bir düz, bir doluyoruz. beş. Ve bir tane örüyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir ilmekten oluşuyor. Şimdi iki tane ters örüyoruz. bir, iki ve tekrar altı tane ara için düz örüyoruz. İpimizi öne alıp iki ters örüyoruz. Ve tekrar üçüncü baloncuğumuzu yapıyoruz. Bir tane örüyoruz, bir doluyoruz. İkinciyi örüyoruz, doluyoruz. Üçüncüyü örüyoruz, doluyoruz. Dördüncüyü örüyoruz, doluyoruz. Beşinciyi örüyoruz ve doluyoruz. Altıncıyı da örüyoruz. İki tane de kenar ilmeğimizi ters örüyoruz. Şimdi baloncuklarımızın yerleri belli oldu. Arka yüzde de e, gelişine göre öreceğiz. Ters ilmeklerin hepsini ters, düzleri de düz öreceğiz. Zaten e, burada ikişer tane düz oluşmuş oldu aralardan dolayı. Şimdi iki tane düz ilmek örüyoruz. Ve on bir tane o baloncuk olan bölüm on bir tane ters örüyoruz. Evet, on bir tane tersimizi ördük ve tekrar iki tane düz örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz. altı tane ters örüyoruz. Tekrar ipimizi öne alıp iki tane düz örüyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz ve tekrar on bir tane ters örüyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Arkaya atıyoruz ipimizi, iki tane düz örüyoruz. Tekrar öne alıp altı tane ters örüyoruz. İpimizi tekrar arkaya alıyoruz. iki tane düz örüyoruz. Ve tekrar öne alıp on bir tane ters örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. İpimizi arkaya atıyoruz. iki tane düz örüyoruz. Ve şimdi kalan ilmek sayım zaten burada patım. Bunların da hepsini düz örüyoruz, sekiz taneyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi zaten baloncuklarımızın yerleri oluşmuş oldu. Bakın bu şekilde. Ve biz, e, baloncukları şimdi birlikte zaten devam edeceğiz. sekiz sıra, e, bu örneği bitirinceye kadar, yani bu baloncukları bitirinceye kadar bir, e, önce sekiz sıra arayı bir öreceğiz. Ve bu arada da bakın bu arada da bu ön pat için dönüşümlü olarak ters düz. Yani şimdi bakın burada iki düzüm var. dört, dördüncü sıram çünkü bu benim. İki sırada ters ördük. Bu ön pat için bak arkada orası düz. Şimdi tekrar düz örüyoruz. Yani dönüşümlü olarak ters düz örgü yapacağız orada. Ve şimdi tekrar yönümüzü değiştiriyoruz. Ön yüzlerde her seferinde yönümüzü değiştiriyoruz. Bakın tersin üstüne bu kez sekiz tane düz örüyoruz. iki, dört, altı, sekiz. iki tane de kenar ilmeğimizin tersini örüyoruz. Ve şimdi balonlu olan bölüm bu. on bir tane düz örüyoruz artık orayı. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Tekrar iki tane ters örüyoruz. İpimizi arkaya atıp altı tane düz örüyoruz. bir, iki, o şu aralardaki düz bölümler bakın. Şu altılar. Daha sonraki sırada oraları baloncuk yapacağız. altı tane düzümüzü ördükten sonra tekrar aradaki iki tersimizi örüp on bir tane baloncuklu bölümü örüyoruz. Tekrar iki tane ters örüyoruz. altı tane düz örüyoruz. iki tane ters yine aradaki ve on bir tane baloncuklu bölümümüzü örüyoruz. Ve son iki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Ve geri dönüyoruz. Arkadan da iki tane düz, on bir tane ters olarak, yani ilmeklerimizin gelişine göre ilmeklerimizi ters düz olarak sıramızı tamamlayacağız.
Terslerimizi ters, düzlerimizi düz örüyoruz bir sıra boyunca. Ve ön pattaki sekiz ters ilmeğimizi de tamamlıyoruz. Ve tekrar ön yüzdeyiz. Şimdi modelimizin ikinci sırasını da tamamlamış olduk. Ve tekrar ön pat için bakın düz olduğu için bu sıra ters olarak başlıyoruz bu kez. sekiz tane ters örüyoruz. iki tane de kenar ilmeğimiz için tersimiz var. Toplam on oldu. Ve tekrar on bir tane düz, iki tane ters şeklinde ilmek, ilmeklerin gelişine göre sıramızı tamamlayacağız. Terslerimizi ördük. altı düzümüzü örüyoruz. iki tane tersimizi örüyoruz. Tekrar on bir tane düz, iki tane ters, altı tane düz, iki tane ters, on bir tane de düz örüyoruz ve son iki tersimizi de örüyoruz. Arka yüzde de ilmeklerimizin gelişi gibi tersleri ters, düzleri düz bir şekilde öreceğiz. Şimdi tekrar bakın ön pat için söylüyorum. Tekrar düz örüyoruz burayı. Çünkü tersimiz de oluştu iki sıra. Ön patı tekrar sekiz tane düz örerek başlıyoruz. Yine tersleri ters, düzleri düz olarak devam edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Diğer kalan ilmeklerimizi ters olanları ters örüyoruz ve düz olanları da düz örüyoruz. Ve aynı şekilde arka yüzde de ilmeklerimizi gelişine göre örüp sıramızı tamamlıyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Ve tekrar bir, bir son kez gidip geleceğiz. Yani bu e, dördüncü gidişimiz olacak şimdi. Altı sırayı tamamladık bu arttırmalardan sonra. yedi ve sekizi öreceğiz. Tekrar bir işlem yapacağız. Burada e, düz oldu. Tekrar ters olarak başlıyoruz. Bunu her ön yüze geldiğimizde yönünü değiştireceğiz. Onu mutlaka takip edin. Şimdi son kez gidip geliyoruz ve tekrar bu balonların yerlerini değiştireceğiz. Şimdi son defa bir örelim.
Yine sekiz tane ters örerek başlıyoruz ve diğer ilmekleri gelişine göre örüyoruz. Evet, bizim en altta arttırdıktan sonraki sekiz sıramızı tamamladık, düz sıramızı. Şimdi e, bunları artık yerlerini değiştireceğiz. Balonları bu araya alacağız ve bunları normal düz öreceğiz bu kez. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Hep birlikte şimdi gösteriyorum. Yine ön patımızın yönünü değiştirmeyi unutmuyoruz. Burada şimdi sekiz tane düz örüyoruz. Ön patımız bu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. iki tane ters kenar ilmeğimiz var. Şimdi burada bakın arttırma yapmıştık şu en, en tabanda. Şimdi aynı işlemi e, bu sefer sökerek yapıyoruz. Bir tane ilmek örüyoruz. Bir taneyi şişten salıyoruz. Bir örüyoruz, bir salıyoruz. Bir örüyoruz ve bir tane salıyoruz. Bir örüyoruz, bir salıyoruz. Tekrar bir örüyoruz, bir salıyoruz ve son düz ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi öne alıp iki ters ilmeğimizi örüyoruz. Tekrar ipimizi arkaya alıyoruz. Bakın bunlar aşağıya kadar sökülecek daha sonra. Şimdi hemen burayı bu sefer baloncuğa çevirmemiz için bir tane örüyoruz, bir tane doluyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz. Tekrar bir örüyoruz, bir doluyoruz ve son düz ilmeğimizi örüyoruz. İpimizi öne alıyoruz, iki terslerimizi örüyoruz. Tekrar ipimizi arkaya atıyoruz. Bir tane düz, bir tane şişten düşürüyoruz. Bir tane düz, şişten düşürüyoruz. Örüyoruz, düşürüyoruz. Örüyoruz, düşürüyoruz. Tekrar örüyoruz, düşürüyoruz ve son düzümüzü örüyoruz. İki tane ters. Şimdi tekrar bir tane örüyoruz, düz, bir doluyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz. Tekrar bir örüyoruz, bir doluyoruz. Bir örüyoruz, bir doluyoruz ve bir tane örüyoruz. İpimizi öne aldık. İki ters ilmeğimizi ördük. Ve tekrar bir tane düz ördük, bir tane şişten saldık. Bir tane ördük, bir tane saldık. Bir ördük, bir saldık. Bir ördük, bir saldık. Bir ördük, bir saldık ve son düzümüzü ördük. İki ters ilmeğimizi de örüyoruz.
Şimdi bu bizim dönüştürme sıramız oldu. Bakın bunları bebe ipiyle yaptığınızda çok çok rahat söküyorsunuz. Benim ipim hafif tüylü bir ip olduğu için biraz tabii hafif bir takılma yapıyor. E, ama ben bu ipi neden tercih ettim? E, bu çok orijinal bir ip. Piyasada dünyanın en hafif ipi diye üretilmiş bir ip. Ve bebeklerde çok güzel oluyor. E, içinde hafif bir yüzde yirmi ikilik yün de var bunda. Ee, onun için ben bunu tercih ettim ve bu model için, yani özellikle bu baloncuklu model için hafif, çok hafif tüyü olması bu balonları daha dik de göstermesini sağlıyor. Onun için de çok hafif biraz tüy olsun istedim ben. Ama bebe yününde tabii bunu siz daha çektiğiniz an hemen bu sökülecek. Şimdi biz sökmeyle fazla oyalanmayalım. Örneğimize devam edelim. Bunları nasıl olsa sökebileceğiz. Yani bunun acelesi yok. Böyle çektiğiniz zaman zaten çok kolay sökülen bir model. Benimki sadece ipinden dolayı biraz zor sökülüyor tabii. Bakın şu şekilde çekiyorsunuz. Bunu en son aşamada da yapabiliriz. Şimdi biz örmemize devam ediyoruz. Bakın ilk balonlarımız ortaya çıktı. Ve bu balonların görüntü olarak Selanik'e andırdığı için ben bu modeli çok seviyorum. Özellikle Selanik'e çok benzetiyorum. E, ve herkes bu modeli gördüğü zaman soruyor. Araları küçük, buraları büyük şişle mi ördünüz diye. Hayır, hepsi aslında tek şişle örülüyor. Bu da küçük bir püf nokta. Yani bu öyle bir görüntü veriyor ama aslında çok kolay bir model. Siz de örünce göreceksiniz zaten. Şimdi artık hızlı bir şekilde yerleri değiştirmeyi de gördünüz. Hemen aynı şekilde devam ediyoruz. Düzleri düz, tersleri ters örerek bakın şöyle hemen hızlıca bu kez buralar daralacak. Balonların üstü dar olan yerler genişlemeye başlayacak. Normal biz aynı şekilde örmemize devam ediyoruz. Bu şimdi bizim tamamlayıcı sıramız. İşlem yaptığımız için önde. Bu sırayı zaten e, sıradan yine saymayacağız. Ve ön yüze gelince tekrar bunun üzerine sekiz sıra daha öreceğiz ve tekrar aynı şekilde biz baloncukların yerlerini değiştireceğiz. Bu arada biraz daha örünce ilik de açalım. İkinci balondan sonra iliklerimize de başlamamız gerekiyor. Şöyle orta bölümlere falan getirelim. Çok aşağıdan istemiyorum ilik. Şimdi hızlıca örüyoruz. Böyle hızlıca da söküyoruz bunları. Bakın böyle çok güzel. Birinci turumuz bitti. Şu şekilde çok güzel oldu bakın.
Şimdi devam ediyoruz. Şu an ön yüze geldik. Bunları da söktük zaten. Bir sekiz sıra, yani dört defa gidip geliyoruz. Ee, ve tekrar zaten ben size ne yapacağınızı göstereceğim. Şimdi tekrar ön patta yönümüzü değiştirmeyi unutmuyoruz. Bu kez sekiz tane ters örüyoruz. Yine ilmeklerimizi e, geliş yönüne göre tersleri ters, düzleri düz sekiz sıra boyunca örelim.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Kanalımızdaki diğer videolarımızı seyretmeyi ve yorum yapmayı sakın unutmayınız. Sevgi dolu örgüler diliyorum.